Sayın Çerkezoğlu, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkürler. İyi yayınlar.
Öncelikle geçmiş olsun size.
Sağ olun, sağ olun.
Koronavirüs salgını kapsamında önlem mi alınmıştı? Neydi orada sorun?
Şimdi bütün dünyada da Türkiye'de de aslında biliyorsunuz bu yıl 1 Mayıs kentlerin meydanlarında kitlesel buluşmalarla kutlanamıyor. Koronavirüs salgını, bu pandemi nedeniyle. Biz de zaten bütün etkinliklerimizi sınırlı sayıda iş yerlerindeki kutlamalarımızla, sosyal medya etkinliklerimizle gerçekleştiriyoruz. Pazartesi günden itibaren bir emek haftası olarak gerçekleştiriyoruz 1 Mayıs mücadelesini. Bugün de 1 Mayıs günü İstanbul'da Taksim Meydanı'nda sınırlı sayıda arkadaşımızla, yani en azından her iş kolundan bir arkadaşımızın olduğu belirli sayıda konfederasyon yöneticilerimizle birlikte 25-30 kişilik bir grupla ve sosyal mesafeye tabii ki uyarak aramızdaki mesafeleri de ayarlayarak Taksim Meydanı'na gitmek ve orada da çelengimizi koymak istiyorduk ve bu konuda da programımızı açıkladık. Ancak hem İçişleri Bakanlığı ile hem İstanbul Valisi ile yapılan görüşmelerde buna olanak sağlayacak bir noktaya gelmedi görüşmeler ve biz de sabahleyin bu konudaki kararımızı gerçekleştirmek üzere biz Konfederasyon binamızın kapısına çıktığımızda emniyet güçleriyle karşılaştık ve kesinlikle yürüyemeyeceğimiz söylendi bize. Bunun toplumsal bir kamu yararını, kamu zararına olacağını ifade ettiler. Kamu güvenliğini bozacağını söylediler. Oysa biliyorsunuz sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde de binlerce, milyonlarca işçi arkadaşımız iş yerlerinde çalışmak için işlerine gitmek zorunda kalıyor. Yani sokağa çıkma yasağının olduğu bugün bile binlerce, milyonlarca işçinin çalışıyor olması kamu düzenini bozmuyor ama onların temsilcilerinin 20-25 kişinin Taksim Meydanı'na gitmesinin kamu düzenini bozduğunu iddia ettiler. Bu asla kabul edilebilir bir yasaklama, bir sınırlama değil. 1 Mayıs yasaklanamaz. 1 Mayıs yasaklanamayacak kadar gerçektir. 1 Mayıs emektir. 1 Mayıs bu ülkenin geleceğidir. O nedenle biz bugüne kadar bütün kurulduğumuz günden bugüne DİSK olarak 1 Mayıs'ın mücadelesini, Taksim'in ve 1 Mayıs'ın yasaklı olduğu yıllarda özgürleştirme mücadelesini veren bir örgütüz. 1977'de arkadaşlarımızı kaybettik biz Taksim'de Kazancı Yokuşu'nda. Dolayısıyla 1 Mayıs bizim için önemlidir. 1 Mayıs'ta her zaman taleplerimizi ifade etmek için İstanbul'da Taksim Meydanı başta olmak üzere bütün kent meydanlarında 1 Mayıs'larımızı gerçekleştirmek için bu mücadeleyi veriyoruz. Evet, salgın koşulları gerekçe yapıldı. Sayılar kısıtlandı. Son derece temsili bir sayıyla ve Beşiktaş'tan Taksim'e yürüyerek gitmek kadar DİSK açısından doğal bir şey olamaz 1 Mayıs'ta. Bunu yasaklamanın hiçbir akılla mantıkla açıklanabilir bir tarafı yoktur. Zaten bugün yapılanlar da bizim gözaltına alınmamız ve bu yasak kararları aslında bütün toplumun ve işçi sınıfının çok farklı kesimlerinde çok açık bir biçimde tepkisine yol açtı ve toplumun vicdanında aslında mahkum edilmiş bir anlayış oldu. Türkiye'de demokrasinin ne boyutta olduğunu göstermesi açısından çok önemli bir gösterge de oldu bir taraftan aslında bugün 1 Mayıs'ta yaşananlar.
Siz de değindiniz buna. Koronavirüs salgınında işçilerin çarklar dönüyor, işçiler ölüyor diye sloganları da vardı. Hükümetin aldığı tedbirlerin yetersiz olduğu, işçilerin salgına rağmen çalışmak zorunda olduğu ve buna ilişkin raporlar da yayınlandı. Çok sayıda işçi koronavirüs salgınından hayatını kaybetti. Hiçbir tedbir alınmıyor işyerlerinde. Ancak hükümetin açıkladığı bir takım tedbir paketleri vardı, işçileri pek de kapsamayan. Ancak Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün bir mesaj yayınladı 1 Mayıs'la ilgili emeği ve emekçiyi yücelten. Bu ikisi arasındaki çelişkiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Siz o sırada gözaltına alınmıştınız üstelik.
Evet, epey manidar olmuş. Tabii şunu söyleyeyim öncelikle, bu koronavirüs salgını bütün dünyada da Türkiye'de de mevcut sistemin iflasını çok açık bir biçimde ortaya çıkartan bir süreç oldu. Biz zaten 40 yıllık bir neoliberalizm öyküsünün sonunda insanlığın bir yol ayrımına geldiği bir süreçte bu Covid-19 salgını ile birlikte artık bu sistemin iflası çok çıplak bir biçimde görüldü ama aynı zamanda bütün dünyada da Türkiye'de de işçilerin, emekçilerin yeni bir dünya, yeni bir toplumsal düzen özleminin ve bu konudaki iradesinin de ortaya çıktığını çok net bir biçimde göstermesi açısından önemli. Bu salgın sürecinde yaşadıklarımız, yani herkese evde kal çağrıları yapılırken işçilerin çalışmaya zorlanması, çarklar dönecek anlayışı, sürekli olarak sermayenin çıkarlarını ve karını korumaya dönük politikalar asla kabul edilemez. Eğer salgınla mücadele edilecekse bu ülkenin işçisi, emekçisi, işsizi, emeklisi, EYT'lisi, yani bu ülkenin halkı görülmeden, halkın çıkarları için ve hakları için bir takım adımlar atılmadan bu salgınla mücadele edilemez. Hükümetin açıkladığı bütün paketler başından itibaren aslında sürekli olarak sermayeyi koruyan, şirketlere kolaylıklar getiren ama işçileri, emekçileri bir taraftan çalışmaya zorlayan, yani ölümüne çalışmaya zorlayan, diğer tarafta da birçok işçinin işini ve gelirini kaybetmesine yol açan çok ciddi bir toplumsal tahribatın önünü açtı. Biz ilk günden itibaren bu konuda işten çıkarmaların yasaklanması, zorunlu acil işler dışında çalışmanın durdurulması, bütün işçilerin ücretli izinli sayılması, işsizlik sigortası fonundaki kaynağın bu süreçte işçiler, işsizler, emekçiler için kullanılması gibi çok temel atılması gereken acil adımları ilk günden itibaren bütün kamuoyuyla da paylaşıyoruz. Ülkeyi yönetenlerle de paylaşıyoruz. Ama iktidarın bütün politikaları bugüne kadarki bütün süreçlerde olduğu gibi bu koronavirüs salgını süresince çok daha net ve çarpıcı bir biçimde ortaya çıkmıştır ki ülkeyi yönetenlerin bütün tercihleri, bütün politikaları çok açık bir biçimde sermayeyi ve işverenleri korumaya dönüktür. Koronavirüsle mücadelede çok açık bir sınıf ayrımcılığı yaşanmaktadır. Siyasi iktidarın kendi siyasal ve sınıfsal tercihleri doğrultusunda yaşanmaktadır bu ayrımcılık. Hani böylesi bir ayrımcılık yaşanırken bugün 1 Mayıs Emek ve Dayanışma Günü diye ifade ediliyor. Hani bu çerçevede emeği yücelten açıklamaların hayatta bir karşılığı yok. Bu tür açıklamaların bir karşılığının olabilmesi için evet, emeğe gerçekten hak ettiği değerin verildiği, emeğin kendi haklarını alabildiği, sendikal örgütlenmenin önündeki engellerin kaldırıldığı, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı demokratik bir Türkiye'de isek ancak emeğin değerinden ve yüceliğinden söz edilebilir. Yoksa 1 Mayıs'ta göstermelik bir takım açıklamalar olmanın ötesine geçmez bu söylenenler.
Siz de koronavirüs salgınının küresel yapısına vurgu yaptınız. Mutlaka uluslararası sendikalarla, çalışma örgütleriyle görüşüyorsunuzdur. Bununla ilgili salgın sonrası nasıl bir dünya ortaya çıkacak ve çalışanların, emekçilerin talepleri neler olacak?
Salgının ilk günlerinden itibaren tabii üyesi olduğumuz hem Avrupa Sendikalar Konfederasyonu hem Uluslararası Sendikalar Konfederasyonu aracılığıyla bütün dünya sendikalarıyla görüşüyoruz. Hatta geçen hafta Avrupa sendikalarıyla uzunca bir toplantı da yaptık. Yani salgının en yoğun yaşandığı İspanya, İtalya gibi ülkelerden kuzey ülkelerine kadar bütün Avrupa ülkelerindeki tabloyu hep birlikte konuştuk, önerilerimizi paylaştık. Aslında bütün dünyada da aynı şey görülüyor ve tartışılıyor. Yani bugün bizim Türkiye'de yaşadıklarımız, belki Türkiye'de biraz daha dramatik biçimde yaşadığımız gelişmeler bütün dünya işçi sınıfı açısından, sendikalar açısından da çok net bir biçimde görülüyor. Yani artık bu sistemin, bu mevcut sistemin, neoliberal kapitalizmin tüm dünyada da işçilere, emekçilere, kadınlara, gençlere, bütün dünya halklarına vaat edeceği hiçbir şey kalmadı. Bütün dünya artık yeni bir toplumsal düzen diyor. Bütün dünya artık daha fazla demokrasi diyor. Kamucu, toplumcu politikalar diyor. Sosyal devlete dönüşü tartışıyor. Çünkü her şeyin paraya endekslendiği, her şeyin piyasaya açıldığı, sağlık, eğitim başta olmak üzere emeğin değersizleştirildiği, örgütsüzleştirildiği, temel demokratik değerlerin aslında ortadan kaldırıldığı, ayrımcılığın, ötekileştirmenin, cinsiyetçiliğin egemen olduğu bu sistem artık gerçekten iflas etti. Bu bütün dünyada görülen bir şey. O nedenle daha fazla demokrasi, sosyal devlet, kamucu, toplumcu politikalar, sosyal politikalar, yani eşitliğin, özgürlüğün, adaletin, barışın ve kardeşliğin egemen olduğu, emeğin haklarının alabildiği, ürettiğimiz değerin hakça paylaşıldığı yeni bir toplumsal düzen iddiası ve şart, bu böyle bir toplumsal düzenin şart olduğu, bunun gerekliliği bütün dünyada tartışılıyor ve o nedenle salgın sonrası evet bir taraftan çok ciddi bir toplumsal tahribat yaşanıyor. Bu bütün dünyada işsizlikten gelir dağılımı adaletsizliğine kadar Bu salgın sonrasında daha da artacak, bu yaşanacak ama aynı zamanda da bütün dünyada işçilerin, emekçilerin böylesi bir yeni bir toplumsal düzen için ortaya örgütlü ve dayanışmayı sağlayacak mücadelelerinin ve örgütlenmelerinin de aynı zamanda büyüyeceği, büyütüleceği, hep birlikte omuz omuza büyüteceğimiz yeni bir dönem olacak salgın sonrasındaki dünya ve Türkiye.
Türkiye'de bu söylediklerinizi tesis etmenin yolu nereden geçiyor sizce?
Türkiye'de biz çok daha baskıcı bir süreci yaşıyoruz. Bütün bu özellikle emeğin kazanılmış haklarının ortadan kaldırıldığı bu sistem özellikle 12 Eylül'den beri çok ciddi bir biçimde neoliberalizm en vahşi biçimiyle aslında hayata geçirildi Türkiye'de ve bunun yıkıcı sonuçlarını yaşıyoruz. En son ekonomik krizle beraber. Sendikalar, işçi sınıfının bütün örgütlenmelerinin üzerinde çok yoğun bir baskı var. Hak aramak, muhalefet etmek Türkiye'de çok ağır bedellerle karşı karşıya kalıyor. Sendikalı olmak neredeyse işten çıkartılmak demek. Ama bütün bu olumsuzluklara rağmen özellikle Covid-19 salgınıyla da bir şey açığa çıktı ki işçiler açısından artık sadece evimizdeki ekmeği büyütmek için değil, hayatta kalabilmek için de sendikalı olmak, örgütlü olmak ve mücadele içerisinde olmak şart. O nedenle ben Türkiye'de bütün bu zorluklara, baskılara rağmen özellikle salgın sonrası süreçte başta sendikal örgütlenme olmak üzere bütün demokratik iradelerin ve Türkiye'de demokrasi mücadelesinin önümüzdeki dönemde omuz omuza daha fazla büyütülebileceği ve böylesi bir yeni bir toplumsal düzenin emek ve bilimle kurulacak yeni bir toplumsal düzenin, bu yılki 1 Mayıs'taki temel sloganımız bu, kurulması, tesis edilmesi yönünde ortak bir iradenin de büyüyeceği bir dönem olacağına inanıyorum.
İşsizliğe siz de vurgu yaptınız. Bir sendika olarak soruyorum size. Çünkü gelen raporlar Covid-19 salgını sonrasına yönelik milyonlarca işçinin işini kaybedebileceği yönünde. Örneğin Amerika'da işsizlik tavan yapmış durumda. Bugüne dek görmediği bir işsizliği görüyor. Keza Türkiye'de de aslında böyle ama belki biz o raporlara ulaşamıyoruz şimdilik. Bu işsizliğe karşı ne önerirsiniz peki?
İşsizlik zaten Türkiye'de çok vahim boyutlarda. Yani pandemi öncesinde de işte 2019 yılı işsizlik rakamları yeni açıklandı. 13.8 işsizlik oranı, dar tanımlı işsiz sayısı bile 4,5 milyon ama gerçek işsizlik, geniş tanımlı işsizlik 7 milyonun üzerinde. Bu koşullarda biz bu koronavirüs pandemisine yakalandık ve Türkiye tarihinin en büyük işsizlik dalgalarıyla karşı karşıyayız. Tabii işsizliğin önlenmesi için kalıcı, güvenceli istihdam yaratacak, üretime dayalı, yatırımların olduğu, gerçek anlamda tarımdan sanayiye kadar üretimin esas olduğu bir ekonomik modele geçilmesi lazım. Ama aynı zamanda bu salgın süresince de başta işten çıkarmaların yasaklanması ve bütün çalışanların işinin ve gelirinin güvence altına alınması gerektiğini ilk günden itibaren söyledik, söylüyoruz ve bunun mücadelesini vermeye devam ediyoruz. Eğer bu konuda gerçekten bir takım adımlar atılmazsa tüm dünyada da yaşandığı gibi Türkiye'de de çok ciddi bir işsizlik dalgasıyla karşı karşıya kalacağız ve zaten çok yüksek olan işsizlik oranlarımız, özellikle genç işsizliği ve kadın işsizliği ürkütücü boyutlardaydı Türkiye'de pandemi öncesinde. Çok daha ciddi bir toplumsal tahribat ortaya çıkacak. O nedenle tümüyle üretime dayalı bir ekonomik model, bu salgın süresince işten çıkarmaların yasaklandığı, herkesin işinin güvence altına alındığı bir süreci, bir politikayı, bir ekonomik tercihi hayata geçirmek şarttır.
Sizin bugün tam da valiliğin açıklamasında da var, siz gözaltına alındıktan ve serbest bırakıldıktan sonra pandemi koşulları nedeniyle diyor. Siz bugün pandemi koşulları nedeniyle saat 21'de bir eylemlilik yapacaksınız tüm sendikalar. Ondan da biraz bahsedelim sizinle.
Evet. Olarak da şunu ifade etmek isterim. Evet, pandemi koşullarındayız. Zor bir dönemi yaşıyoruz. Gerçekten bütün dünya bir taraftan çok ciddi bir sağlık krizi bu. Çok ciddi bir halk sağlığı kriziyle karşı karşıyayız ama aynı zamanda da çok ciddi bir toplumsal ve ekonomik sonuçları olan bir süreç bu. Evet, evdeyiz. Sokağa çıkma yasakları var ama buna rağmen zorunlu olarak çalışan işçi arkadaşlarımız var. 1 Mayıs'ı bu yıl sabahtan itibaren etkinliklerle başladık ve bu akşam saat 9'da bütün Türkiye'de ve tabii ki sınırlarımızın dışındaki yurttaşlarımıza da aynı çağrıyı yapmak isteriz. Bütün Türkiye'de evlerimizin balkonlarında, pencerelerinde olacağız. 1 Mayıs taleplerimizi ifade edeceğiz ve hep birlikte 1 Mayıs marşımızı, 1 Mayıs şarkımızı okuyacağız. Ben sizin aracılığınızla da bir kez daha emeğine, geleceğine sahip çıkan, memleketine sahip çıkan herkesi 1 Mayıs'ı taleplerimizi ifade etmek için saat 9'da birazdan az bir zaman kaldı. Balkonlarda, pencerelerde buluşmaya ve hep birlikte 1 Mayıs marşımızı söylemeye çağırıyorum. Herkesin, sizin, bütün kanalda çalışan arkadaşlarımızın ve bütün işçilerin, emekçilerin de 1 Mayıs'ını kutluyorum. Yaşasın 1 Mayıs diyorum.
Biz de sizin 1 Mayıs'ınızı kutluyoruz ve tekrar geçmiş olsun diliyoruz Arzu Çerkezoğlu.
Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.